Müdür bey. Sonunda gelecekler. Dinle hadi geç. Geç. Acaba Leyla ne yaptı? <coughs> Müdür beyin bataklık cadısı olduğunu öğrendi mi? O da ne? İşte her zaman sınıfa gelip beliren bataklık canavarı. Sessiz ol. <coughs> O benim patronumdur. Ben onun perisiyim. Şimdi sen de onun perisi olacaksın. Artık onun kim olduğunu biliyorsun. He. Hocam. Ama bu nasıl olur? Peri kimliği bataklık perisi. Benden ne emrediyorsunuz kraliçem? Dur bir dakika, ne oluyor Asya? Senin peri kimliğin peri kraliçeymiş. Sen benim kraliçemsin. Benden ne istiyorsun? Senden. Ama siz bataklık cadısısınız. Sonunda gerçekleri öğrendin. Bütün perileri toplayın çabuk. O da ne? Lady. Peri kraliçe. Ne? Peri kraliçe mi? Hemen benle ona götür. Buyur patron, getirdim. Çekil. Sen gerçekten de peri kraliçesin ha? Evet patron. Bir dakika. Geç şuraya. Bütün perileri topladınız mı? Evet patron. Sen geç şuraya. Seninle ikimiz güçlerimizi birleştireceğiz şimdi. Ve bütün dünyayı perilere sahip olacak. Ha, ha. Çok haklısın. Hadi başlayalım. Kop. Nevi kop.
Ne oluyor? Olamaz. Bu köpeğin gözleri. Köpeğin gözleri. Hayır. Olamaz. Sen gerçeksin. Sen gökkuşağı prensin. Bu nasıl oluyor? Tabii ki de ben gökkuşağı prensim. Sen ise gökkuşağı prensessin. İşte. Ne güzel oldun. Peki sen neden köpektin? Bu bataklık cadısı beni köpeğe çevirdi ve bu bataklık boku da beni köpeğe çevirdi, ikisi de. Şimdi biz onları yok edeceğiz. Tamam. Prensim. Ha. Bu! Olamaz. Senin onun ne işi var? Yıldız sopası. Birazcık daha gökkuşağı bombası yapmamız gerekiyor. Ha. Ha. İşte prensim. İşte prensesim. Bu senin sopan. Uhu. <laughs> Evet arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.